Hoş geldiniz.
Manisa Yunus Emre ilçesi sınırları içerisinde bulunan Muradiye Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapısıyla ilgili Valilik Briefing Salonu'nda bir toplantı gerçekleştirildi. Manisa Valisi Yaşar Karadeniz Başkanlığındaki toplantıya Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, MASKİ Genel Müdürü Ramazan Burak Aslay, Muradiye O S B Yönetim Kurulu Başkanı Osman Kıvırcık, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Eyüp Gül, İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Emre Erkuş, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Mehmet Üçbaş ve teknik personeller katıldı. Muradiye O S B'nin altyapısının görüşüldüğü toplantıda MASKİ Genel Müdürlüğü tarafından ayrıca atık suların arıtılması noktasında on dokuz tesisin başarıyla işletildiği belirtildi ve atık suların doğal çevreye zarar vermemesi için sahada yapılan destekleyici projelere de değinildi.
Çekiyoruz efendim.